19 Şubat. Güneşli bir hava var fakat serin ve rüzgarlı. Bademler çiçek açtı. Yani topluca artık açmaya başladılar. Burada papatyalar bayağı var. Burada papatyalar bayağı var. Artık her yerde görürüz onları. Sürülmeyen tarlalarda papatyaları görürüz. Badem çiçekleriyle birlikte görüntüleyebilirsek o güzel olur. Evet. Yani badem çiçeği çekmek kolay ama badem çiçeklerini bu şekilde görüntülemek önemli. Artık bu bütün ağaçların, bütün badem cinslerinin açtığı bir zamana denk geliyor. Görüyorsunuz. Vadiler, tepeler, yamaçlar. Bu Hızırşah arazilerinde Betçe tarafına giderseniz yine böyle yüksek yerlerden, ovaların göründüğü yerlerden bu görüntüleri yakalayabilirsiniz. Şurada bir tane pembe badem var. Onun hemen şeyinde. Bakayım dur. Ağacı kendime gölge ederek çekmeye çalışıyorum. Çok güzel görünüyor. İşte önemli olan badem çiçeklerini bu şekilde görüntüleyebilmek. Çok güzel bir manzara var bu kesimde. Kuş var. Çok sayıda kuş var. Evet. Vadi. Pustular tarafında da açmış artık. Bütün her tarafta bademler çiçek açtı diyebiliriz artık. Evet. Ta ileride, çok ilerlerde de görünüyor dikkat ederseniz. İşte bu yıl biraz geç oldu bu görüntüler. 10-15 gün sonra oldu. Soğuk iklimden dolayı. Ama çok güzel arkadaşlar. Şu dağlar, dağların arasında bu vadi çok güzel. Her geçen gün bir badem bahçesini daha kaybediyoruz. Onu söyleyeyim yalnız. Özellikle bu kesimde çok büyük bir faaliyet var.
Datça'ya gelmeyi hayal eden arkadaşlarımız var yıllar sonra. O hayalle yaşıyorlar. Herhalde onlar geldiğinde benim bu gösterdiğim görüntülerden çok farklı görüntülerle karşılaşacaklar. Arkadaşlar bu doğada dikkatli olmak gerekir diye her zaman söylüyoruz. Hiç şakası yok. Biraz önce şu sürülmüş tezeklerden birisine takıldım, düştüm. Sert de kuru da, yani düşünün yani basit bir yerde bile insanın kaza geçirmesi işten değil. Görüyorsunuz. Şu vadiyi böyle. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle döndüreyim biraz. Evet, Hızırşah Mahallesi. Orası da her geçen gün biraz daha büyüyor. Yeni katılımcılarla. Reşadiye var ilerlerde. İleride Reşadiye. Her yerde artık bademler açmış vaziyette ama en güzel bu kesimlerde oluyor. Hızırşah'ta araziler genellikle engebeli. Bademden başka bir tarım yapılamıyor. Badem var, zeytin var. Öyle sulu tarım, sebze falan yetiştirme gibi bir şey yok buralarda. Evet. Karabaş otu çayını içerdik eskiden. Otları görüyorsunuz. Bazı bademler artık çağla vermeye başlamış. Çiçekler çağla olmakta. Evet. Ilıman yerlerde daha çabuk açıyorlar, şey yapıyorlar. Burası korunaklı. Arkadaki tepe koruyor burayı. Evet, çok güzel görünüyor. Papatyalar. Doğanın en güzel müziği arı sesleri. Arılar çalışıyorsa hayat vardır. Bu yıllarda çok arı ölümleri oldu. Birçok arıcı arkadaşın arıları maalesef öldü. Arılarını kaybettiler. Eskisi gibi polen olmadı. Çiçek olmadı. Çok güzel görüntü. Çok güzel. Evet arkadaşlar.
Bazı arkadaşlarım vardı. Devamlı yazarlardı. Öyle alışmışım ki şimdi onların yorumlarını görmeyince onlar benim için endişeleniyordu. Şimdi ben onlar için endişeleniyorum. Acaba bir şey mi oldu, rahatsızlandılar mı falan gibisinden aklıma takılıyor. Eğer izliyorlarsa belirsinler yani. Kara Kartal vardı. Hemen her videodan sonra yazar. Öyle alıştım ki artık sanki çok iyi tanıdığım birisi gibi. Şimdi onlara rastlamayınca diyorum bir şey mi oldu acaba? Onlar bir zamanlar benim için endişeleniyordu. Ey arı kardeş, çalış bakalım. Ayağında polenler görülüyor. Taşıyorlar, ayaklarında taşıyorlar. Evet. Oo. Güzel rüzgar esiyor. Bazı ağaçların çiçekleri daha görkemli oluyor. Daha böyle etkileyici. İşte onlardan bir tanesi. Bayağı katmer katmer çiçekleri var. Akbademdir büyük ihtimalle. Evet işte büyüleyici yollar. Bu mevsimlerde Datça'nın büyüleyici masalımsı yolları. Her taraf badem çiçeği. Güneşli güzel bir hava var. Puslulara doğru puslulara geldik. Görüyorsunuz. Bir hafta önce bu çiçekler açmamıştı. Şimdi açtılar. Hatta daha biraz daha açacaklar gibi. Birkaç gün daha var gibi tam olarak açmaları için. İşte çiçekler açmış ama biraz seyrek. Vurgun yemiş bunlar büyük ihtimalle. Yoksa burası bütün ağaçlar şunun tepesi gibi olurdu. Burada pembe çiçekli oluyor bunlar. Çok güzel oluyor. Evet. Papatyalar, bademler ne güzel görünüyorlar.